Şanlıurfa'ya gidelim mi? Evet, Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılı nedeniyle e, bir güzel bir klip var. Sayın Metin Baydilli'ye, e, Sayın Başkan'a özel bir beste yaptırıp klip hazırlatmış. İzlerken tüyleriniz diken diken olacak ve 100. yılında Şanlıurfa'nın şanlı direnişini hatırlayalım. Savaşının kahraman evlatları hep birlikte biz değil miyiz? vatan topraklarını birlikte savunan, birlikte şehit olan, birlikte gazi olan biz değil miyiz? Biz değil miyiz? Şöhretle dolu dünü bugünü helal olsun sana Nisan günü etti kimini Yüz yıl önce düşmana verdik dersini 84'te aldık şanlı ismini Her şeye layıksın sen şanlı uğurlu Tam bir asır önce 11 Nisan'da Bir tarih yazıldı turfada Al dersini verdi zalim düşmana bir Erdiyan Köprü, Haliliye, Eyyubiye, Siverek, Hilvan, Bozova, Halfeti, Birecik, Suruç, Akçakale, Harran, Viranşehir ve Ceylanpınar ile 11 Nisan 1920'de sergilenen kahramanlıklar Şimdiye kadar olduğu gibi gelecekte de rehberimiz olmaya devam edecektir. Urfa'yı şanlılıkla onurlandıran, üzerinde onurla ve başıdık bir şekilde yaşadığımız bu toprakları 100 yıl önce bizlere emanet eden atalarımızı rahmetle ve minnetle anıyoruz. 11 Nisan Kurtuluş Günümüz kutlu olsun. Artık kararlıydı gelse kralı Koskoca Urfa'yı En az bir 15 kez gitmişimdir, gurur duyuyorum Şanlıurfa'nın insanlarıyla, Peygamberler şehri, e, tüm ülkemizdeki insanlar tabii ki ama Şanlıurfa bir apayrıdır. Sanat yönetmenliğini Mehmet Mahmutoğlu yapmış, e, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilliye ve Şanlıurfa halkına da selam olsun.